Herkese merhaba, mutlu akşamlar diliyorum. Gönlümden gönlünüze selam olsun. Kork Allah'tan korkmayandan diye bir zanla büyüdük. Nitekim ben öyle büyüdüm. Ve bence çoğunlukta da bu var. Yani Allah'tan korkmayan zalim, vicdansız, işte inançsız yargısı oluştu nitekim. Ee, yaratılanı yargılamak kendimizi ve Allah'ı yargılamak oluyor aynı zamanda. Burada bu yargıdan e, arınmaya niyet ediyorum ve e, bunu seçiyorum. Herkesin bunun farkında olmasını diledim. Bunu da paylaşmak istedim. O yüzden bu videoyu sizin için çekiyorum sevgili canlar. Allah e, nitekim saf sevginin kaynağı, yerin ve göğün sahibi, sonsuz ışığın kaynağıdır. Ve biz saf sevgiden yaratıldık. Biz onun parçasıyız. Ham maddemiz saf sevgi. O yüzden Yaradan'dan korkmuyoruz. Rabbimizi ve kendimizi seviyoruz. Sevginin yansımasıdır çünkü her şey. Evet, Allah'tan korkarım. Allah, Allah'tan korkmayandan da korkarım. İnancı tüm seviye ve boyutlarda çekilsin, çıkarılsın, iptal edilsin, dönüşsün, arınsın. Bunun yerine Allah sevginin kaynağıdır, yerin ve göğün sahibidir ve bizler saf sevgiden yaratıldık. Rabbimi sevmeyi bilirim. Kendimi ve yaratılanı sevmeyi bilirim. Yaradan tanımı ve perspektifiyle hissini bilmek isteyenler evet yazsın, evet desin. Tüm güzel ruhlara bu hissin tüm seviye ve boyutlarda yüklenmesini talep ediyorum Rabbimden. Ve öyle olmasına niyet ediyorum. Şükürler olsun. Oldu, oldu, oldu. Teşekkürler Allah'ım. Teşekkürler. Gönlünüzde, ömrünüzde, kalbinizde, inancınızda, hayatınızda daima sadece sevgi olsun. Çünkü Yaradan yalnız sevgiyi yarattı ve yalnız sevgiyle yarattı. Aşkla kalın, mutlu kalın.